Ama böyle garip garip kendine bakmadıkları için koronaya yakalandık. Şu an İtalya'da vaka sayısı her gün artıyor.
Oğlum aley aley. Vaka sayısı artıyor. Evet Türkiye'de vaka sayısı artıyor. Profesör ben konuşturmanız lazım ben. Ben koronayım.
Senin, senin sesini kısıyorum. İstanbul'a yayıldı diyorlar ama bu daha belirlenmedi.
Ha, Düzce'de var mı Düzce'de?
İlk Düzce'de iki kişi öldü diyorlar.
Sabaha kadar buradayız mı?
İngiltere'de herkes başıboş dolaşıyor diyorlar.
Sen mi? Evet.
Herkes dolaşıyor. İyi de askerler görünce e, insanları yerde yatırıp yuvarlandırıyorlar diye gördük.
Yayın. Aa.
Orası Hindistan'dı.
Ya Hindistan'da pardon.
Su İran'da dövüyor. Evet.
Şöyle yapıyorlar.
Çok güzel.
Hem para cezası hem de 6 ay sokağa çıkanlara 6 ay hapis ve para cezası.
Vay anam vay. Vay anam vay. Zalim, zalim devlet.
Burada kural defterinde koronadan korunmak için hemen hemen YouTube korona nasıl korunur yazabilirsiniz ve burada şeyimi bitiriyorum. Herkes korona korunsun ve evde kalın.
Eviniz evde kal.
Evde evet hayat eve sığar.
Allah belasını.